Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Sıla Türkoğlu'dan yepyeni görüntülerimiz geldi. Neler oluyor arkadaşlar? Sıla Türkoğlu'nu hiç görmediğiniz, herkesi şaşırtan muhteşem fotoğraflarını sizlere de bölüşüyorum. Yepyeni özel görüntülerle karşınızdayız. Mükemmel en son görüntüleri sizlere de sunuyorum. İzlemede kalın arkadaşlar. Herkesi şok eden yepyeni özel fotoğrafları sizlerle de bölüşmekteyim. Yeni olay yaratan şok fotoğraflar için kanalıma geçip abone olursunuzsa sevinirim. Yeni olaylı görüntüleri hiç kaçırmadan izlemek için kanalıma geçip abone olmayı unutmayın.